Cenazeyi defnettik. Oğlunun yahasından cüzdanı düşmüş mezarın içine. Bayan cenazesinin üstüne perde çekiyoruz. Ondan battaniye çekiyoruz ki herhangi bir açılıp da erkeklerin görmesin diye. Yahasından annesini yatırarken düşmüş cüzdanı. Mezardan baş sağlığını diledikten sonra elini yahasına atıyor ki cüzdan yok. Oraya geldiği zaman varmış. Böyle böyle Müftü Bey'e gittik. Müftü Bey tabi açıp bakabilirsiniz dedi. Ondan sonra gittik ertesi güne eştim ve eştim tahtalarını alınca alır almaz bir koku geldi bana hafiften. Ben ürperdim. İlk günü bir gün arıyla gömdük. Nasıl bu cenazeden koku geliyor hesabından. Ondan sonra bir de ikinci tahtayı aldım ki bu göğüs kısmı yukarıya doğru ta şu yüzlerinin buralar ceset olduğu gibi görünüyor, zaten kefen yanmıştı. Kolları buradan aşağı yanmıştı, iki kolu. Bacakları bu diz kapaktan aşağı. Yani kefen olayı şu orta kısımda kalmış. Bir de buradan yukarıda kalmıştı. Yani bunlar ben sorduğumda bu kişi annesi eksiden yani epeydir yani ta çocukluğundan beri nasıl diyeyim açık gezermiş. Biz bunları sorduk, öğrendik. İşte onu öyle gördük.